Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu özgüven ve özgüvenimizi artırmakla ilgili bir teknik olacak. Şimdi özgüven nedir? Onunla başlayalım. Özgüven kendi realitemizle, hayattaki sorunlarla baş edebilme yeteneğidir. Baş edebilme enerjisidir. Şimdi özgüven aslında doğuştan gelen bir yetenek değildir. Yaşamda deneyimledikçe, kendimizi keşfettikçe, kendi düşüncelerimize, duygularımıza, iş dünyamıza güvendikçe gelişen bir yetenektir, bir enerjidir. Şimdi siz burada sürekli ben yapamam, edemem duygusuna sahipseniz ve birilerinin, başkalarının sizi takdir etme, bir şeyi yeterli görme duygusuna, düşüncesine sahipseniz özgüvenle ilgili ciddi sorunlar yaşıyorsunuz demektir. Şimdi özgüveni yeter, yani özgüveninize güvendiğinizi güvenerek aslında öz değerliliğinize, öz yeterliliğinize, öz saygınıza, o bütün özünüzle ilgili bütün düşünsel ve duygusal alandaki her şeye %100 güvenmekle ilgilidir. Çünkü bir yerde bir şey hani kaçak varsa diğerlerde de öz değerinizde de bir kaçak oluşmaya başlayacak. Öz farkındalığınızda da bir kaçak durumu başlayacak. Çünkü hepsi birbirini tamamlayan şeylerdir. Şimdi biz kendi düşüncelerimizin, duygularımızın enerjisine, akışına inanmazsak, başkalarının ya bizde yarattığı enerjiye göre hareket edersek biz dışarıdan kendimize güvenli alanlar yaratmış oluyoruz. Şimdi diyelim ki iş dünyasında yaptığımız bir başarıyı onunla kendi güvenimizi arttırmaya çalışırsak geçici bir alan yaratmış oluruz. Güvenli bir alan yaratmış oluyoruz. O özden gelmez. Çünkü yaptığımız işe göre kendi değerliliğimizi arttırıyoruz. Yaptığımız işe göre, yaptığımız işte aldığımız takdire göre biz değerliliğimizi arttırırsak ne olur? Onu yapamadığımızda da kendimizdeki özümüzle ilgili bir çatışma yaşarız. Ben işte bir kez yaptım, bir daha yapamam. Ya da işte birisinin size aa çok güzel yaptın, aa devam et dediğinde kendi özgüvenimiz artar. Sonrasında bittiğinde de bir şey söylenmemesinde de kendimizi orada ne olur? Pasifize edilmiş gibi hissederiz.
Şimdi ben de yıllar önce böyleydim. Dışarıdan kendimi çok özgüvenli zannediyordum. İşte her şeyi atlıyordum. Yaparım, bunu da yapar, Türkan şunu da yapar. İşte aha sen yaparsın diye hatta bana özel işler getiriyorlardı falan. Böyle kendimi o kadar şey hissediyordum ki, değerli hissediyordum ki onlar adına araştırıyordum, onlar adına yapıyordum, onlar adına bir sürü şey yapıyordum. Sonrasında aslında bir şey bana sorulmadığında da sanki dışlanmış gibi hissediyordum. Ta ki yaşadığım sorunlar, deneyimler, hani ne diyorlar, <laughs> belli bir ölçüye gelene kadar. Yaşam bir şekilde insana öğretiyor. Aslında yaşadığım hayatımdaki sorunlar çok belli bir seviyenin üstüne çıkınca orada işte tek başıma karar veremiyorum, tek başıma şey yapamadığımı fark etmeye başladım. Çünkü tek başıma yapamadığımı en yakın arkadaşlarımı arayarak fikirlerini abartarak, bu konu benim en çok meşhur bir lafım vardır, yakın arkadaşlarım bilir. Bu konuda bana öyle bir kelime söyle ki kendime geleyim. Hep insanlardan bir kelime arıyordum. Bu nasıl bir şeyse o günkü <laughs> Türkan'a şimdi sevgiyle sevgilerimi gönderiyorum. Yani hakikaten nasıl bir şey? Bana öyle bir şey söyleyin ki bana bir kelime söyleyin. Sadece bir kelime, konuyu değil falan diye öyle ilginç triplerim vardı. Şimdi aslında ne oluyordu? Çaktırmadan vereceğim karara suç ortağı arıyordum. Çünkü güç bende değil, öz bende değil, enerji bende değil. Ne oluyordu? Paylaştırıyordum sevdiğim arkadaşlarıma. Sen de bir şey söyle, sen de bir şey söyle, sen de bir şey. Hepsini birleştiriyordum. Bundan sonra kendi hayatımı belirlemeye başlıyordum falan derken daha çok çarpık bir şey oldu. Daha mutsuz bir alan yaratıldı. Daha dış kodlu olmaya başladım. Derken ta ki özgüvenim, gerçek özgüvenim yerine oturana kadar. Şimdi özgüvenin içerisinde aslında güven de var. Cesaret de var, umut da var. Ama bunun ölçüsünü bilmek gerekir. Özgüvenin içerisinde güven var. Çünkü zaten özüne inanıyorsun. Özündeki güven dışarıdaki güven alanını da çok rahatlıkla enerjisel pozitif bir enerji alanına dönüştürebiliyor. Şey var, cesaret var. Çünkü ben bu işi yapabilirim, korkmama rağmen yapabilirim gücü var. Umut etmek var. Evet, iyi olmasını istiyorum. Bunun için de gereken azmi göstermeyi seçiyorum demek var. Özgüvenli insan bir şeyin, iyi bir şeyin de o sonucu olumsuz olan bir durumun da %100 sorumluluğunu alır. Yani ben bu işe karar verdim.
Kendi güven alanımla, kendi umudumla, kendi cesaretimle aldım. Bunu kendimle bütünleştirmeyi seçiyorum diyen kişidir. Yoksa bir ilişkiye başlıyor, karar veremiyor. Diyor ki annem böyle dedi, öbürü böyle dedi, halam böyle dedi diyor. O ilişki acaba olsun diye kalıyor. Sonra diyelim ki bir işten ayrılması gerekiyor. Ya işte bir sürü korku sayıyor, bir sürü hikayeler dinliyor. O hikayelerin tıpatıp aynı olmasını olacağını zannediyor. Ben mesela yıllar önce bir arkadaşıma bir şey önermiştim. Diyordum ki aslında bu ilişkin devam edebilir demiştim. Bir gün beni aradı. <laughs> Çok güzel. Dedi ki ya Türkan dedi, iyi olacağını söylemiştin. Kendi hayatından örnek verdin, iyi olacağını söylemiştin. İyi olmadı diye böyle beni fırçalamıştı. Mesela orada aslında o kadar bana mesela teslim etmiş ki güvenini. Ben de farkında olmadan onun tabii ki bu kadar beni suçlayacağını düşünmeden iyi niyetime bir şeyler anlatmışım. İşte özgüveni olmamak bu kadar dışarıya şey olmak, korkuyla saldırma noktasına gelebiliyor. Şimdi bizim kendi güven alanımızı geliştirdikçe, kendi içimizdeki özgürleştirdikçe etrafımızdaki atmosfer de değişiyor. Çünkü biz neleri yapabileceğimizi deneyimleyecek cesareti bizi bambaşka bir insan olmamızı sağlayabiliyor. Bazen hiç düşünemediğimiz projelerde, işlerde, ilişkilerde başarılı olabiliyoruz. Çünkü bizim sonu ne olursa olsun iyi ki yaptım, sevgiyle alıp kabul ettim deme gücü insanda inanılmaz derecede haz noktası yaratıyor. Şimdi tekniğimize geçelim sevgili arkadaşlar. Teknikte siz gözünüz kapalı kendi versiyonunuzu karşınıza alın ve orada özgüveninizi yitiren, korkutan, işte iş ortamı olabilir, özel ilişkinizde olabilir, kararlarınızla ilgili o kişisel bütün şeyleri o kişiye yükleyin. Yükleyin, yükleyin. Ben bu yanımı sana verdim. Bu yanımı şu anki karşımda duran Türkan'a veriyorum. Veriyorum, veriyorum, verin. Sonra sanki böyle bir şey yapın, ip asın. Sanki tavanda bir ip varmış. Kendinizi asın o ipten ve bir aşağı bir yukarı yapın. Bir aşağı bir yukarı yapın. Bir aşağı bir yukarı yapın ve gittikçe küçüleceksiniz. Ve küçüldüğünüzde sanki o zihninizdeki o size ait olan o kişisel ve özgüvensiz alandan çıkıp yeniden onun yerine olmak istediğiniz kişiyi yaratın. Hakikaten muhteşem, çok basit bir teknik. Bana da çok iyi gelen bir teknik. Bunu kullanmanızı Ama sık sık kullanın. Bunu mesela iş yerinizde, masanızda otururken de kullanın. Yani işte ne bileyim hangi alandaysanız yapabilirsiniz. Çok rahat ve kendinizi o an içerisinde tehlikeli gördüğünüz, güvensiz alan olarak gördüğünüz şeyden gerçekten rahatlamış olursunuz. Ve sonrasında şöyle deyin: ben güvendeyim. Ben ilahi sistem içerisinde güvende olduğumu biliyorum. Şu anki negatif düşüncelerim bunun yarattığının farkındayım. Bunları son evrenin boşluğuna atıyorum deyip kendinizi böyle imgeleyin. Ve her şey yolunda değil. Her şey olması gerektiği gibi. O hissi kendinize hissettirin ve hissettiğinizde enerjiniz yükselecek. Enerjiniz yükseldikçe yeniden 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 kendinize gelmiş olacaksınız. Bu tekniklerle ilgili takıldığınız bir nokta olursa lütfen yazın. Aynı isimde Meditasyon ve Yaşam Koçu adı altında benim Instagram sayfam da var. Orada benimle iletişime geçebilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Bütün soruları vaktim oldukça cevaplıyorum. Bir de kanalıma abone olursanız sevinirim. Şifa olsun. Teşekkür ediyorum.